Herkese merhaba, ben diyetisyen Simge Bülbül. Kanalıma hoş geldiniz. Eğer kanalıma abone değilseniz aşağıdan abone ol butonuna basarak abone olursanız çok sevinirim. Daha fazla diyetsel konular ve ilham verici konulardan da takip etmek isterseniz Instagram linkimi aşağıya bırakıyorum. Oradan da takip edebilirsiniz. Bugünkü konumuz glisemik yük ve glisemik indeksten bahsedeceğim. Farklarından bahsedeceğim, ne olduklarından bahsedeceğim. Güzel kısa bir video olacak. Umarım işinize yarar. Öncelikle glisemik indeksten bahsetmek istiyorum. Glisemik indeks dediğimiz şey aslında bizim besinlerin kan şekerini yükseltme hızına verdiğimiz bir isim ve biz glisemik indeksi glukoz referans alarak yapıyoruz, hesaplıyoruz. Glikozun da glisemik indeksini 100 olarak hesaplıyoruz. Bizim üst sınırımız 100 olmuş oluyor. Yani yüksek glisemik indeksli besinler 100'e yakın besinler olmuş oluyor. Ve biz glisemik indeksini hesaplarken besin gruplarını 3'e ayırıyoruz. Düşük glisemik indeksli besinler, bunlar 55 ve altındaki besinler oluyor. Bunlar meyveler, kuru baklagiller gibi besinler oluyor örneğin. Daha sonra orta glisemik indeksli besinler oluyor. Burada kepekli bir pirinç giriyor, çavdar giriyor, ananas girebiliyor, bazı besinler girebiliyor. Bu aralıkta da aslında 55 ve 69 birim arasındaki besinlerden, değerlerden bahsediyoruz. Yüksek glisemik indeksli besinler ise 70 ve üzerindeki besinler oluyor. Bunlar da genelde ekmek türevleri, pirinç, buğday, makarna, pilav gibi besinler oluyor. Tam buğday ekmeği de giriyor. Mesela bunun içine beyaz ekmek de giriyor. Fakat burada şu da çok önemli. Besinlerin içerikleri çok önemli. Yani içerdikleri lifler çok önemli. Yağlar, proteinler çok önemli. Eğer bunlar varsa işin içinde biraz daha kan şekerini dengede tutabiliyoruz. Glisemik indeksi yüksek besinler tüketildiğinde ise kan şekeri çok hızlı yükseldiği için insülin direnci, diyabet ve obezite gibi ya da karın yağlanması gibi birçok yağlanmaya sebep olabiliyor. Bir de şöyle bir şey var. Yüksek glisemik indeksli besinler çok hızlı sindiriliyor ve çabuk acıkmamıza sebep oluyor. Ve kan şekerimizi çok hızlı yükseltiyor. Bu da bizde açlık hissi oluşturuyor. O yüzden bizim olabildiğince daha düşük besinler, daha düşük glisemik indeksli besinler tüketmemiz gerekiyor. Düşük glisemik indeksli besinlerse, yani 55'in altındaki besinlerse bizim daha uzun süre tok kalmamızı sağlıyor. Kan şekerimizin daha dengeli bir şekilde artmasını sağlıyor. O yüzden bizim tercihimiz düşük glisemik indeksli besinlerden yana olmalı. Tabii glisemik indeksi yüksek besinler tüketmeyeceğiz mi? Tabii ki de tüketebiliriz. Ama tüketirken şöyle şeyler yapabiliriz. Mesela elma sirkesi eklendiğinde bu besinlere elma sirkesi biraz daha kan şekerini dengelemeye yardımcı oluyor.
O yüzden yüksek glisemik indeksli bir şeyler tüketirken yanında bir salata olması, salataya elma sirkesi dökülmesi aslında biraz daha kan şekerini dengede tutan bir yöntem olmuş olacak. Aynı şekilde sütlü bir tatlı yaptığınızda üzerine tarçın dökmek de glisemik indeksin biraz daha azalmasına, kan şekerinin biraz daha dengelenmesine yardımcı olacaktır. Bir yiyeceğin glisemik indeksini etkileyen birçok faktör var aslında. Bunlardan birisi de olgunluk. Mesela muzu ele alacak olursak ham bir muzu tüketmekle çok olgun bir muzu tüketmek arasında oldukça büyük fark var. Şeker değerleri bir kere çok farklı. Olgun muzda daha fazla şeker var. O yüzden de hem daha tatlı ama kan şekerimizi de çok hızlı bir şekilde artırıyor ve bizim açlığımızı daha çok arttırıyor aslında. Kan şekerimizin dengelenmesini sağlamıyor maalesef. Ama ham muz yediğimizde, yani biraz daha az olgunlaşmış muz yediğimizde ise kan şekerimiz daha dengeli oluyor ve sindirimi daha zor olduğu için bizim daha uzun süre tok kalmamızı sağlıyor. Bir diğer faktör ise besinin sıcaklığı. Örneğin siz bir besini çok sıcak bir şekilde yediğinizde glisemik indeksi daha yüksek olmuş olacak. Bu sebeple de kan şekeriniz daha hızlı bir şekilde artmış olacak. Bunu örnek olarak verecek olursam patates örneğini ya da makarna örneğini vereceğim. Makarna veya patates yediğinizde, sıcak bir şekilde yediğinizde hızlı bir şekilde kan şekeriniz yükselir. Ama siz onu biraz daha o sıcaklığı gittiğinde, biraz daha soğuk bir şekilde yediğinizde kan şekerinizi daha dengede tutmuş olacak. Hatta daha uzun sürede acıkmanıza yardım edecek. Bir diğer faktör ise besinin pişirilme süresi. Besinler ne kadar çok pişirilirse aslında nişastaları o kadar çok parçalanmaya başlıyor. Nişastaları ne kadar çok parçalanırsa da bizim sindirme hızımız da o kadar yüksek oluyor ve biz çok kısa sürede sindirmiş oluyoruz. Çok kısa sürede sindirilince hem kan şekerimiz çok hızlı artmış olacak hem de aç hissetme hızımız da o kadar erken gelmiş olacak. O yüzden mesela makarnayı pişirirken al dente pişirin derler. Yani biraz daha hafif ağza gelecek şekilde, aşırı yumuşak olmayan, hafif sertlik kalsın isterler ki kan şekerini hem hızlı yükseltmesin hem de tokluğu biraz daha arttırsın diye. Bir diğer faktör de lif içeriği. Bir besin ne kadar çok lif içeriyorsa ya da yanında ne kadar çok lif tüketiliyorsa bizim kan şekerimizin dengelenmesi de o kadar iyi oluyor. Şöyle diyebilirim. Mesela beyaz ekmekle tam buğday ekmeğin arasındaki en büyük fark da aslında bu. Çünkü beyaz ekmekte hiç lif yok ve kan şekerimizi çok hızlı yükseltiyor. Tam buğday ekmek yediğimizde de lif içeriği o kadar yüksek ki bizim kan şekerimizi dengede tutuyor, uzun sürede acıkmamızı sağlıyor. Oysa ki beyaz ekmek çok kısa bir sürede acıkmamıza sebep oluyor. Glisemik indeks bitti. Şimdi glisemik yüke gelelim. Glisemik yük dediğimiz şey aslında bir besinin ne kadar çok karbonhidrat içerdiğini ve o karbonhidratın ne kadar insülin salgılamamıza sebep olduğunu gösterir. Yani insülini tetikleme oranı diyebiliriz. Bu da şöyle hesaplanıyor.
Ve bu şekilde bir değer çıkıyor ortaya. Ve bu şekilde çıkan değer de bize glisemik yük değerini veriyor. Glisemik yük değeri de yine 3 gruba ayrılıyor. 0 ile 10 arasındaki düşük glisemik yüklü, 11 ile 20 arasındaki glisemik yük değeri orta glisemik yüklü ve 20'nin üzerindeki glisemik yük değeri ise oldukça yüksek glisemik yüklü besinler arasına giriyor. Mesela burada beyaz ekmekle tam buğday ekmek örneğini vereceğim ve çok güzel anlayacağınızı düşünüyorum. Beyaz ekmeğin glisemik indeksi 72 ve glisemik yükü ise 25. Yani yüksek glisemik yüklü bir besin olmuş oluyor. Çünkü lif içeriği çok az, bir porsiyonundaki insülin salgılanma hızı da o kadar yüksek. Tam buğday ekmeğine gelecek olursak glisemik indeksi 77, glisemik yükü ise 9. Gördüğünüz gibi düşük glisemik yüklü bir besin olmuş oluyor. Yani bizim insülinimizin salgılanmasını çok az tetiklemiş oluyor. O yüzden de bizim tercihimiz tam buğday ekmekten yana olmuş oluyor. Besinlerinizi seçerken glisemik indeksine de bakın, glisemik yüküne de bakın. Bunlar çok çok önemli. Glisemik indeks ve glisemik yük tanımları böyleydi. Örnekleri böyleydi. Oldukça basit, oldukça uygulayabileceğiniz, diyetinizde de uygulayabileceğiniz yöntemler. Bence bunları bir araştırın. Hangi besin tüketmek istiyorsanız glisemik indeksine bakın, glisemik yüküne de bakın ki hatta kendinize hesaplayabilirsiniz. O şekilde diyetinizi oluşturabilirsiniz. Eğer bunu yapamayacağınızı düşünüyorsanız benden diyet danışmanlığı alabilirsiniz. Aşağıya online diyet için linkimi bırakıyorum. Daha fazla bilgi almak isterseniz de bana buradan da DM yolundan da ulaşabilirsiniz, Instagram'dan. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.